Haberimizi izledik hep birlikte. Neler oluyor PKK'da diye genel bir soru sorayım. Sanıyorum sen açıklamalarını buna göre şekillendirirsin.
Çok teşekkürler. Bu sorunun çok boyutlu farklı yanıtları var. İsterseniz teker teker özetlemeye çalışayım.
Lütfen.
Bir defa Öcalan'la Kandil, Avrupa ve Türkiye içerisindeki Kürt siyasetinin legal kanadı arasında çok dışa vurulmasa da zaman zaman sıklıkla anlaşmazlıklar oldu doğru. Yani legal siyasette illegal siyaset arasındaki uyuşmazlık adına Kürt sorunu ya da terör sorunu, Güneydoğu sorunu ne derseniz deyin, bunu her zaman çıkmaza sürükleyecek bir hareket haline geldi. Öcalan'ın son dönemde devletle masaya oturacak kadar açılım politikası içerisinde neredeyse bir numaralı aktör haline geldiği unutulmasın. Kitleler arasında da bir çekim merkezine geldiği unutulmasın. O yüzden, bu nedenle Kandil'in tam bu dönemde öfkesi Öcalan'a yönelik bir öfke olarak algılanırsa çok yanlış bir saptama yapmış oluruz. Yani şu anda siyasetin içerisinde devletle diyalog kurabilecek, hatta gece kuryelerle mektup gönderebilecek halde bir rol kapan Öcalan bugün ister istemez aktif olarak işin pratiğinde Kandil'in üzerindeki baskısını daha ciddi boyutlara ulaştırmıştı. Burada asıl sorun ne biliyor musunuz? Buradaki asıl sorun PKK kucağında çok tehlikeli pimi çekilmiş bir bomba buldu. Bu bombada kendisini zor duruma sokan IŞİD terörü karşısında, IŞİD tehdidi karşısında bir savunma pozisyonuna gelmesi. İç siyasette bu kadar etkin hale gelmişken, açılım bu kadar ilerlemişken, sonuç alınması uğruna çok umut beklenilen bir sürece girmişken PKK Suriye'deki kanadı PYD'nin sıkışması nedeniyle askeri güçlerinin önemli bir bölümünü oraya sevk etti ve ne ilginçtir ki 30 yıllık bir deneyimi olan, silahlı mücadele deneyimi olan örgüt 1,5 yıllık IŞİD karşısında çok ciddi zayiatlar vermeye başladı. Bugün IŞİD'in kendi internet sitesinden yayınladığı vahşet içeren görüntüleri gördük. PKK'lılar, PYD'lerin bir bölümü çarmıha gerilircesine demirlere bağlanmış cesetleri.
Evet.
Şimdi biraz bugün silahlarımızı, militanlarımızı, güçlerimizi yurt içine yeniden gönderdik açıklamasının arkasında aslında bu paradoks var. En büyük tehlike bu. Yoksa Öcalan'ın böyle daha sükunet çağrısını gündeme getirdiği bir dönemde PKK içerisinde kimsenin bir karşı duruş sergileme pozisyonu yok şu anda. 5 sene önce olabilseydi Öcalan zayıf noktada sağlık sorunları yaşarken, açılım ortada yokken, devlette hiçbir diyaloğu yokken ezilebilseydi o dönemde ezilirdi PKK tarafından. Ama Öcalan'ın şu anda en güçlü olduğu dönemdir. Yani en nihayetinde PKK ile Öcalan arasında bir çatışma bile çıksa devletin burada muhatap alacağı kişi kitleler üzerinde etkisi olabilen Öcalan'dır. Bir de bunun bir başka paradoksu var. Bakın bugün nasıl PKK kucağında IŞİD terörünü pimi çekilmiş bir bomba olarak bulduysa PKK'nın yurt içerisindeki legal birimleri de bu Kobani Aynel Arap çevresindeki olaylar nedeniyle kitleleri sokağa çağırma, hatta PKK'nın Cemil Bayık, Murat Karayılan gibi önder kadrosunu yaptığı gibi metropolleri işgal çağrıları her ne kadar sokaklarda zayiat verse de 30'un üzerinde insanın ölümüne yol açsa da açılımı zaten otomatikmen bitirmişti. Yani aslında Kürt siyasetinin legal kanadıyla illegal kanadının Kobani olayını Türkiye Cumhuriyeti 200 bin kadar Kürt kökenli yurttaşa kucak açmışken sorun haline getirip Türkiye içerisinde bir intifada, bir başkaldırı gerekçesi yapması zaten tamamen bitirmişti. Niye bitirmişti? Çünkü Türk toplumunun içerisinde Karadeniz'den Trakya'ya kadar, Orta Anadolu'ya kadar AKP'nin yürüttüğü, bence Kürtlerin ağzına bir parmak bal çalan bu açılım politikası nedeniyle bir insanlar teyakkuz halinde olsa da o şiddete, PKK terörüne karşı öfke serinlemişti. Bir taraftan karanlık bir yer gündeme geldi ve Türkiye içerisinde binlerce araç yakıldı, ev, iş yeri yakıldı. Toplumun Türkiye'leşme çabası yürüten BDP'nin toplum karşısında bir güvenilirliği de kalmadı. O yüzden aslında Kürt hareketi kendi kendine bitirdi. Şimdi PKK'nın silahlı birimlerimizi tekrar yurt içine gönderiyor şeklindeki açıklaması aslında açılımı bitiren bu olayları tetikleyen, kışkırtan gerekçeleri kapatmak için bir takiyeden başka bir şey değil. Yani burada yarın işi siyaset içerisinde bu konu tartışılırsa kimse hükümet, devlet ya da AKP açılımı bitirdi şeklinde bir gerekçe ortaya çıkartamayacak. PKK bitirdi bunu. PKK'nın yurt içerisinde BDP ile PKK çevrelerinin yurt içerisinde devleti biraz Kobani'ye itmek için yaptıkları o kışkırtma hareketleri bitirdi. Önümüzdeki süreçte karşımıza bir sorun daha bir soru daha çıkacak.
Bugün Cemil Bayık'ın ya da Murat Karayılan'ın birimlerimizi yurt içine tekrar geri gönderdi şeklindeki açıklaması da tartışılacak. Ya bu toplumda inandırıcı bir durum değil. Zaten PKK'nın askeri birimlerini yurt sınır dışına çektiğine ilişkin bir kanıt da yok ortada. Bunun yurt içinde olduğunu için kanıtlarını sayarsak PKK'nın Güneydoğu'daki asayiş birimi adı altında yüzlerce militanının kimlik kontrolü yapması, yol kesmesi, karakollara taciz ateşleri, Diyarbakır merkezinde polislerin şehit edilmesi gibi son 4 ay içerisinde %50'nin üzerinde eylem var. Bunları PKK'nın yurt dışına çektik diye kamuoyuna anlattığı militanları yapıyor. O yüzden şimdi Kobani'deki hezimeti, yurt içerisinde 30'dan fazla yurttaşın ölümüne yol açan olayların yarattığı hezimeti, açılımın Türk toplumunda artık bir tepkiye dönüştüğü bir ortamda güçlerimizi içeri çektik, açılım bitti, bunun suçlusu AKP'dir şeklindeki bir yaklaşım eminim Kürt siyasetinin içerisinde BDP PKK çizgisini destekleyen kitleler arasında da inandırıcı bir soru olmayacaktır.
Evet. Peki şimdi Mehmet Faraç, neden İmralı'dan itidal çağrısı geliyor? Yani paradoksu biraz daha açabilir misin lütfen? Hala kafalar karışık çünkü.
Tabii ki. Evet. Şimdi bakın burada Öcalan da bu Kobani, yani asıl adıyla Aynel Arap'ta yaşanan olayın açılıma çok büyük bir darbe vuracağını öngörmüş olmalı. Yani şimdi bir taraftan can güvenliği yaşayan, bir taraftan barınma sorunu yaşayan PKK'lıları bir tarafa koyun, diğer taraftan devletin güvenli bir merkezi içerisinde tutulan bir örgüt lideri çok daha sükunet, çok daha aklı selim düşünebilir. Çünkü en azından can güvenliği sorunu yok. Olayları daha sakin bir kafayla analiz edebileceğini düşünür. O yüzden tam bu IŞİD saldırılarının yoğunlaştığı bir dönemde IŞİD'in Rojava diye adlandırılan Suriye sınırındaki Kürt kökenlilerin yaşadığı bölgedeki ilerleyişi giderek büyük boyutlara ulaşmışken Öcalan açılımın en azından askeri kanadının çok büyük bir darbe alacağını kestirmiş oldu. Bunu kestirdiği için yurt içinde yaşanacak olaylarda da PKK'nın ikinci bir darbe almasını önlemeye çalıştı. Fakat görüyorum ki PKK bu tuzağı göremedi. Bu tuzağı görebilseydi Öcalan gibi son 3 yıl içerisinde açılımın bir numaralı aktörü haline gelen liderlerine karşı, sükunet çağrısına karşı silahlı güçlerimizi sınır içine tekrar gönderdiği şeklinde bir açıklama yapamazlardı. Burada Öcalan'la Kandil arasındaki asıl mesele açılımdan çok PKK'nın geleceğini görememek.
Şimdi açılımın bir türlü sonuçlanmamasının altında şu yatıyor. Birinci gerekçe dağdaki Kandil ve çevresindeki Irak, Suriye, İran'daki PKK'ların yurt içindeki legal siyasete entegre edilmesi. Bunda bir sonuç alınamadı. İkincisi en önemli gerekçe aslında açılımın 4 yıldır kilitlenmesinin tek gerekçesi unutulmasın ki Kürt yurttaşların sosyoekonomik, sosyopolitik haklarıyla ilgili gelişmelerin sağlanması değildir. Ana hedef Öcalan'ın serbest bırakılmasıydı. Ana hedef Öcalan'ın cezaevinden çıkartılarak legal bir parti ki bu son dönemde BDP'nin yedeği olarak kurulan partiydi, onun başına geçirilerek 2015 seçimleri ya da bir sonraki seçimden itibaren legal siyasete entegre edilmesi. Bu da olmadı. Şimdi bütün bu sıkıntılar Öcalan'ın konumunu sarsmıyor, güçlendiriyor ama dağda 30 yıl aşkındır mücadele eden, terör eylemleri yapan, baskınlar yapan, binlerce kişinin canını alan örgütün yaşları neredeyse 60'ın üzerine çıkan o yönetici konumun artık sabrını tükettiği anlaşılıyor. Tam bu dönemde bu kadar askeri ve siyasi erozyon yaşamış bir örgüt bir de karşılarında acımasız son 6 ay içerisinde en az 7 bin kişiyi katleden bir örgütün ağır silahlarıyla yönelttiği saldırılara maruz kaldı ve bu saldırılar sırasında da direnebilecek tek kale Kobani'ydi. Kobani'nin düşebileceğine ilişkin öngörümü zaten Temmuz ayında söylemiştim bir televizyonun canlı yayında. O zaman Kürt çevreleri bunu pek algılayamamıştı. Abartılı bulmuşlardı. Bugün PKK aslında yaşadığı askeri erozyonun siyasi getirilerini, siyasi kazançlarını yok edebileceğinin kaygısını yaşıyor. Her zamanki yönteme başvurdular. Şiddeti dayatarak yeniden kazanım elde etme projesi. Ama bu saatten sonra açılımın pimi kesinlikle ve kesinlikle tam PKK'nın karşısında geçmiş 10 yıl içerisinde mücadele eden Hizbullah benzeri IŞİD'in elindedir.
Evet.
Pimi çekip çekmeyeceklerini göreceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Faraç açıklamaların ve değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. Halk TV izleyenlerini de selamlıyorum. İyi geceler.
Sağ olun size de.